Müzik, çoğumuzun ortak tutkusu. Hatta belki de hayatta en keyif aldığım şey şarkı dinlemektir. Ama şarkı dinlemekten daha fazla keyif aldığım bir şey varsa o da hikayesi olan şarkıları dinlemek. Bugün çok derin bir hikayesi olan şarkıyı konu alacağız. Mor ve Ötesi'nin sadece bir şarkı değil, aynı zamanda toplumsal bir vicdan çağrısı olan çok önemli bir eserini, Festus'un ardındaki gerçek hikayeye dalıyoruz. Bu şarkı 2008 yılında çıkan Masumiyetin Ziyan Olmaz albümünün en sert, en çarpıcı şarkılarından biriydi. Peki Festus kimdi? Neden bir rock grubunun şarkılarının söz oluyordu? Hazırsanız Türkiye'nin yakın geçmişindeki acı bir olayın izini sürelim. İddialara göre uyuşturucu ticareti şüphesiyle gözaltına alınmıştı. Ancak soruşturma süreci olayın bir kaza mı yoksa ihmal zinciri mi olduğunu gösteren büyük çelişkilerle doluydu. Olay hem göçmen hakları hem de güvenlik güçlerinin uygulamaları açısından büyük bir tartışma başlattı ve toplumda derin bir yara açtı. Festus'un ölümü sadece bir bireyin kaybı değil, aynı zamanda öteki olarak görülenlerin yaşadığı zorlukların ve adaletsizliklerin sembolü haline geldi. Mor ve Ötesi ise bu toplumsal hassasiyeti müzikle dile getirme cesaretini gösterdi. Şarkının sözleri olayın çarpıcılığını ve karanlığını doğrudan yansıtıyor. Şarkının nakaratı ve en vurucu kısmı Festus Okey'in kimliğini ve kaderini sorguluyor.
Kim miyim? Emniyette bir zenci.
Kim miyim? Emniyette bir zenci. Bu tek dize Festus'un karşı karşıya kaldığı ön yargıyı, ayrımcılığı ve sistem içindeki yalnızlığı gözler önüne seriyor. Ardından gelen şu dizeler ise olaya karışan kurumları ve bu acı durumu yaratan zihniyeti hedef alıyor. Lacivert ordu beni de yendi. Sordum onları ne gerdi? Farklı olanlar onların derdi. Burada bahsedilen lacivert ordu, olayın yaşandığı yer olan karakolun ve dolayısıyla devletin güvenlik gücünün bir metaforudur. Şarkı, bu sistemin farklı olan herkesi nasıl bir tehdit olarak gördüğünü ve ezdiğini sorgular. Mor ve Ötesi vokali Harun Tekin, bu şarkının sadece Festus Okey değil, bu topraklarda farklılıkları nedeniyle haksızlığa uğrayan herkese yazıldığını, olayın bir tümevarım meselesi olduğunu vurgulamıştır.
Festus, bir protesto şarkısı olmanın ötesinde bir anma biçimidir.
Bir gencin trajik ölümünün kamu vicdanında yankılanmasını sağlayan, unutturmamayı amaçlayan bir sanatsal direniştir. Mor ve Ötesi bu eserle müziğin sadece eğlence değil, aynı zamanda güçlü bir toplumsal eleştiri aracı olabileceğini bir kez daha kanıtlamış oldu. Bu şarkıyı dinlerken sadece bir rock parçası değil, arkasındaki gerçek ve acı dolu hikayeyi de hatırlayın.
Sordum onları, ne geldi? Farklı olanlar, onların derdi. Farklı olanlar, onların derdi.